Peki bu bahsettiğimiz anlaşma nasıl yürürlüğe girecek? Ortada ne gibi sorunlar var? Sırbistan'la ilişkiler nereye gidebilir ve elbette Mitroviça'daki durum nedir? Tüm bu sorulara cevap arayacağız Priştine'den yapacağımız canlı yayınla. Kamu Yönetimi Bakanı ve Kosova Türk Demokratik Partisi Genel Başkanı Mahir Yağçılar, TRT Türk Priştine temsilcisi Gülay Krasniç'in konuğu bugün. Gülay, sözü sana ve konuğuna bırakıyorum ben.
Buket, evet, programın başında da belirtmiş olduğun üzere aslında Kosova'nın en hassas noktalarından biri ve en kritik noktalarından biri Mitroviça bugünkü konumuz. Dolayısıyla aslında 19 Nisan'da varılan anlaşmanın ardından uygulanma konusunda tartışmalar halen devam ediyor. Ve bu tartışmalardan da muhakkak ki orada yaşayan, özellikle kuzey bölgesinde evlerine giremeyen Arnavut, Türk ve Boşnyaklar etkileniyor. Peki oradaki Türklerin durumu ve 19 Nisan'da varılan anlaşmadan sonraki tartışmalar ve gelinen son nokta nelerdir? Onu da Kosova Kamu Yönetim Bakanı ve Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı Sayın Mahir Yağcılar'dan alacağız. Efendim, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
19 Nisan'da anlaşmaya varıldı ve uygulanma konusunda halen tartışmalar devam ediyor. Son toplantıda 20 Haziran'da gerçekleşecek. Öncelikle anlaşma ve uygulama konusunda neler söylersiniz?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında Mitroviça bölgesi yalnız Kosova için sorunlu bir bölge değil. Aslında bütün Avrupa Birliği için, Avrupa için, NATO bünyesindeki bulunan askerler için de bir meydan okumak gibi oluyor. Bu Sırbistan için sorunlu, Kosova için sorunlu, yani bölge için sorunlu bir ortam yaratıldı. Çünkü orada hukuk hakimiyeti bulunmadığından dolayı, neler yapıldığını kontrol dışında olduğundan dolayı hepimizin ilgisini çeken ve iki devletin de Avrupa Birliği katılımında sorunun ortadan kaldırılması için önemli bir neden. Bu nedeni de işte sizin de ifade ettiğiniz gibi 19 Nisan'da iki devlet arasında, daha doğrusu başbakanlar arasındaki anlaşmayla bunun uygulama planı aşamasına geçildi. Ancak bu uygulama planında sorunlu bir bölge olduğundan dolayı sorunlu bir şekilde devam etmektedir. İki taraftan, bilhassa Sırbistan tarafından da bazen yorumlar daha değişik yapılıyor. Bazı uygulamalar nasıl yapılabileceğini veya ne değişikliklerin gerekliliği tam net ifade edilmediğinden dolayı bu sanki her seferinde yeni bir şey gibi ortaya çıkıyor. Umarız 20 Haziran'da önümüzdeki toplantıda bu anlaşmazlıklar da giderilecektir ve hem Sırbistan Avrupa Birliği yolunda hem de Aynı şekilde Kosova Cumhuriyeti Avrupa Birliği yolunda devam edecektir. Ancak benim biraz burada hala belki bazı tereddütlerim bulunmaktadır. Bunların da nedenleri oradaki halkta sorunun bir parçası, büyük bir parçası oluyor. Yani dolayısıyla bunları da kontrol altına almak, 12-13 seneden sonra yeniden hukuk düzenini, hakimiyetini ortaya koymak zor gibi görünüyor. Ama bunu başarmamız lazım. Bunu Sırbistan başarması lazım. Bunu Kosova Cumhuriyeti başarması lazım ki halklar ve dostluklar daha pekiştirilsin. Bu ortamda da bu ortamla beraber de hatta hem Sırbistan hem Kosova Avrupa Birliği yolunu hızlandırmış olacaktır.
Sayın Bakanım, aslında tartışmaların içerisinde Kosova Anayasası'nda da Sırp yetkililerin talebi üzerine bazı değişikliklerin yapılması öngörülmüştü. Bu değişiklikler yapılacak mı ya da yapıldı mı? Yapılırsa Kosova halkı tarafından nasıl karşılanır?
Elbette ki şimdi Kosova Cumhuriyeti de belli bir uzlaşma üzerine yapılan bir anayasadır. Bilindiği gibi eski Finlandiya Cumhurbaşkanı Ahtisaari'nin ve ekibinin kurduğu bir plan üzerine maalesef Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde öyle bir şey kabul edilmedi. Ama onun üzerine kurulan bir anayasadır ve o anayasada azınlık topluluklara, diğer topluluklara, bilhassa Sırp topluluğuna özel imtiyazlar sağlamaktadır. Eğer şimdi bu imtiyazları daha genişlettirilmek isterse anayasanın değişmesinde belli mekanizmalarda bulunmaktadır ve sıkıntı olabilir. Ondan sonra Ahtisaari planının kurduğu o mekanizma bozulur mu, bozulmaz mı soru işaretleri vardır. Ancak bu uygulama planının bir ara masada tamamen belli olması diye düşünüyorum. Ve bu belli olduktan sonra elbette ki sağduyu varsa, elbette ki iyi niyet varsa ve iki taraf bunu samimiyetle, bilhassa orada yaşayan Sırp halkı da kabul etmek istiyorsa yapılabilecek bazı şeyler de olabilir. Çünkü bunu herkes sorunun çözülmesini istiyor. Ama yok ayrı bir şekilde yapılan değişiklikler Kosova hükümetinin, Kosova Cumhuriyeti'nin veya anayasa düzenini daha sıkıntılı bir duruma getirirse o zaman bu biraz çıkmaz sokağa gibi girebilir. Aynı şekilde bu yalnız Kosova'ya da bağlı değil. Benzeri şekilde Sırbistan da kendi anayasası değiştirme zorunlu olabilir. Yani bu ondan sonra bir Pandora kutusuna gibi dönüşebilir. Yani dolayısıyla bu Ahtisaari planı zaten önceden de Mitroviça'nın sorunlu bir bölge olabileceğini, Hukuk açısından sorunlu olabileceğini belli imtiyazlar sağlamıştır. Düşünceme göre bütün bu imtiyazları, bütün bu kolaylıkları maksimum bir şekilde kullanmak gerekir ki ondan sonra yine eğer bazı şeylerin daha iyi gitmesi için gerekirse elbette ki iki taraf yine oturup karşılıklı anayasalarında ne gibi değişikliklerine gereklilik olabilir, oturup görüşülebilir.
Sayın Bakanım, aslında az önce de belirtmiş, daha doğrusu programın başında da belirtmiş olduğumuz üzere tartışmalar halen devam ediyor ve oradaki Sırp halkı tarafından özellikle Türkler ve Arnavutlara, daha doğrusu Müslüman kesimine şiddet uygulanıyor ve oradaki halk savaştan sonra çok fazla şiddet uygulanarak karşı tarafa, yani güneye çıkartılmış durumda ve evlerine giremiyor. Bu durum hakkında neler söylersiniz?
Zaten biraz önce de ifade ettiğim, burada 13-14 yıldır bir hukuk hakimiyeti mevcut değildir. Sıkıntılar vardır. Yani yasalar dışı çeşitli çalışmalar ve etkinlikler yapılmaktadır ki bu oradaki halkı tedirgin etmektedir. Bilhassa başka dille konuşan veya başka bir etnik unsura bağlı olan şahıslara, ki bunlar da Arnavutlar, Türkler, Boşnaklar olmaktadır, oluşturmaktadır ve bunlara elbette ki bu sıkıntı oluyor. Aslında zaten bütün bu sürecin durdurulmasında sanki öyle bir şey vardır. Ortada bir huzursuzluk yine yaratılsın, zaman daha fazla kazanılsın ve sanki Sırbistan'da biraz bu zaman içerisinde bazı Avrupa Birliği'nin devletlerin destekleriyle de bazı adımların daha ileri gitmesini gibi sağlamak istiyorlar diye düşünüyorum. Eğer böyle bir şey olursa o zaman tehlikeli bir gelişme olabilir. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin bu konuda, Avrupa Birliği'nin devletlerinin samimi davranmaları gerekecektir. Hem Sırbistan hem Kosova tarafına aynı şartları, aynı standartları uygulamaları gerekir ve bilhassa Mitroviça bölgesinde bu hukuk hakimiyetinin mevcut olması için tam destek vermeleri gerekir. Aksi takdirde süreçten sonra daha büyük sıkıntılar olabilir ve oradaki halk da daha da huzursuz olacaktır ve bu huzursuzluk da bilhassa azınlık topluluklarına, yine orada yaşayan Arnavutlar, Boşnak ve Türklere mal olacaktır. Bunun olmaması gerekir. İki devletin de o bölgenin de Avrupa Birliği'nde olması gerekir. Kalkınmanın, işsizliğin azalması veya istihdamın artırılması gerekecektir. Umarız bu konuda da Avrupa Birliği ve başta olan devletler bu hususları dikkate alarak Sırbistan'ın tarih verme konusunda gereken kararı alacaklardır. Yine aynı şekilde Kosova Cumhuriyeti'nin Avrupa Birliği yolunda istikrar İstikrar Paktı'nın anlaşmasında veya İstikrar Anlaşmasıyla beraber vize muafiyeti ve diğer imtiyazları Kosova'ya da sağlayacaklardır. Biz farkındayız. Kosova olarak Sırbistan'dan biraz daha gerideyiz Avrupa Birliği katılım sürecinde. Ancak bu arayı açmamak lazım. Bunu Avrupa Birliği müsaade etmemesi lazımdır.
Sayın Bakanım, aslında şu sıralar özellikle son toplantı öncesi en çok tartışılan konulardan biri de barikatların kaldırılması. Siyasi analistler de aslında bu barikatların özellikle Haşim Taçi, yani Kosova Başbakanı ve Sırbistan Başbakanı tarafından kaldırılmasını talep etmişlerdi ki bu da en azından bu özgürlüğün bir simgesi, yani barikatların kaldırılmasının bir simgesi olarak değerlendirildi. Sizce böyle bir şey gerçekleşebilir mi?
Yani gerçekleşirse en güzel bir şey olacaktır. Ama tam anlamıyla öyle olmasa da bile herkesin artık köprüden veya bir bölgeden başka bir bölgeye, bir yerden başka bir yere, bir belediyeden başka bir belediyede, hatta da Kosova'dan Sırbistan'a, Sırbistan'dan Kosova'ya herkesin serbest hareket etmesi gerekecektir. Eğer bu yapılırsa en büyük başarı olacaktır. Bu konuda herkes kazanacaktır. Artık bunun metodları nasıl olur? Benim için sanki sanırım düşünceme göre pek fazla önemli değil. Yeter ki serbest hareket, insanların serbest hareketi, bir de malların serbest hareketi günlük bir olay olsun. Yani artık bu doğal bir şey olsun ve bunu herkes doğal bir şey olarak kabul etsin.
Peki Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Mitroviça ile ilgili bu böyle bir yayın yapılması hepimizi memnun ediyor. Dolayısıyla buradan da Türkiye'ye ve tüm Türk dünyasına saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Buket, Türk temsilcilerin hem anlaşmanın uygulanması konusunda hem de oradaki Türklerin durumu hakkındaki görüşleri böyle. Şimdi söz sende.